Bazıları var ki yumurta bile kıramaz ama bazıları var ki şeflere taş çıkartır. Bu haber ağızlarda sulanmaya neden olabilir. Ünlü isimlerin yaptığı en güzel yemekler ekranlarınıza geliyor.
Hangi ünlü en iyi hangi yemeği yapıyor? Fasulyede bir numaralı olan kim? Patlıcan oturtmayı rakipsiz yapan kim? Sushi'de, krepte, hamsi tavada en iyi kim? Bu liste başka yerde yok. Hangi ünlü en iyi hangi yemeği yapıyor? Hülya Avşar, Bayan Kahkaha. Hep renkli dünyada medyatik yönüyle tanıyoruz onu. Şarkıcı, oyuncu, sunucu ama aynı zamanda çok çok iyi bir ev kadını. Bir evinin temizliğini kendisi yapıyor. Yemeklerini kendisi yapıyor. Peki mutfakta en çok hangi yemekte iddialı derseniz şarkısı hazır, hemen söyleriz. Aynen öyle. Tavukla ilgili aklınıza gelen ne kadar yemek varsa hepsinde bir numara Hülya Avşar. Gülben Ergen. Onu da hep şarkı türkü söylerken görüyoruz değil mi? Ama 3 çocuk annesi Gülben Ergen evinde 10 numara 5 yıldız bir aşçı. En iyi yaptığı yemek kuru fasulye. E tabi yanında pilav ister değil mi kuru? Merak etmeyin, Gülben Ergen o konuda da uzman. Ünlü mankenin en iyi yaptığı yemek taze fasulye ve türevleri. Yani sebze yemekleri. Sibel Can. Malum kilolarıyla zaman zaman başı dertte. E nasıl olmasın ki? Seviyor yemek yemeyi ama yapmayı da bir o kadar seviyor. Sibel Can nasıl bir ev kadını? Mutfakta en iyi yaptığı yemek hangisi sizce? Sıkı durun. Hamur işlerinde bir numara Sibel Can. Hep az solistlerden gidecek değiliz ya. Biraz da pop starlara bakalım mı? Hadise, o bir Çerkes kızı. Haliyle en iyi yaptığı yemek de Çerkes tavuğu tabii ki. Demet Akalın, hep sahnede coşarken coştururken izliyoruz malum onu. Ki evde nasıl Demet Akalın, hamarat mı?
Bak canım bak.
Şöyle kulağıma.
Hamarat hamarat. Biliyoruz biz, iyi biliyoruz, duyuyoruz. Ve yine şunu biliyoruz ki Demet Akalın'ın en iyi yaptığı yemek mantı açmak.
Bak, bak, şu hareketimi kaçırma.
Bahçede,
Bu özel yapım. Her yerde bulamazsın.
That's it canım.
Evet, o şehir efsanesi var ya, bir çorba kaşığına 40 mantı sığdırır diye, o kadar başarılı bu konuda Demet Akalın. Şen, en iyi yaptığı yemek ne dersiniz bu çıtı pıtı kızımızın? Gülşen'in en iyi yaptığı yemek köfte çeşitleri. Özellikle fırında köfte konusunda üstüne yok Gülşen'in. Bir fırında köfte yapar Gülşen, parmaklarınızı yersiniz. Ajda Pekkan, o da evde dört dörtlük bir ev kadını. Da Ajda Pekkan'ın malum zaman zaman fotoğrafları yayınlanıyor. İşte o fotoğraflarda Ajda Pekkan pilav yapıyor. Pilavın her türlüsü Ajda Pekkan'dan sorulur magazin aleminde.
Sezen Aksu'ya geçelim mi?
Evet, acayip bir yarış bu yarış. Hangi ünlü en iyi hangi yemeği yapıyor yarışı gerçekten garip ama bu şarkıyı söyleyen Sezen Aksu açık ara makarna konusunda bir numara. Makarnadan açılmışken bir beyefendi sıkıştıralım araya. Evet, Tarkan. O da bir makarna canavarı. Hem yemeği seviyor hem de bizzat kendisi yapıyor evde makarnayı.
Yemek pişirmeyi çok sevdiğimi söylemiştim. Yemek yaparken kendimi yaratıcı bir kimyager gibi hissediyorum.
Mutfakla arası hep iyi olan Tarkan başta makarna olmak üzere evdeki mutfak işlerini tamamen Pınar Hanım'dan devralmış durumda.
Efendim bana küsmeyin ha. Çünkü çiğ köfte benim işim. Ben yemedim yedirmem. Bu benim sloganımdır.
Söylemeye gerek yok ama adettendir söyleyelim. İbrahim Tatlıses'in en iyi yaptığı yemek tabii ki çiğ köfte. Mahmut Tuncer. O 40 yıllık lahmacuncu gibi başarılı lahmacun konusunda. Ki Özcan Deniz en iyi hangi yemeği yapıyor dersiniz? Beklentiyi yüksek tutmayın. Özcan Deniz'in yemekle pek arası yok. Yapabildiği tek şey mutfakta omlet. Bülent Ersoy da mı yemek yapıyor? Koskoca divanın işi gücü yok. Mutfağa girip yemek mi yapacak demeyi. Öyle bir dolma sarar, öyle bir dolma sarar ki Bülent Ersoy hayrete düşersiniz. Zamane gençlerinden gidelim. Neslihan Atagül. Mutfakta en iyi yaptığı şey krep. Sinem Kobal. Bakmayın böyle zarif ve havalı duruşuna onun. Mutfakta bir sihirbaz gibi Sinem Kobal. Kenan İmirzalıoğlu'nun gırtlağına düşkün olduğunu biliyor, ağzına layık yemekler yapıyor. Ama en iyi yaptığı biber dolması. Kenan İmirzalıoğlu'nun adı geçmişken hemen söyleyelim. Kenan Bey de en az eşi kadar kabiliyetli mutfakta. Ankaralı oyuncunun en iyi yaptığı yemek Ankara tavası. Nasıl bir yemek derseniz Ankara tavası, kısaca tavada yapılan etli pilav diye özetlemek mümkün. Yakışıklılara geldi söz, hemen bir başka yakışıklıya. Kıvanç Tatlıtuğ'a geçelim.
Adanalı Kıvanç'ın tabii ki en iyi yaptığı yemek bol acılı Adana kebabı. Beren Saat, lacivert gözlü güzelimiz. Genç oyuncunun en iyi yaptığı yemek garnitürlü biftek. Kenan Doğulu'nun kalbine giden yolu bu şekilde buluyor belli ki Beren Saat. Ebru Şallı, o da mutfakta 10 numara isimlerden. Bu işlerin kitabını yazacak kadar usta mutfakta.
Bu çorbanın öyle bir özelliği var ki ne yapıyor biliyor musunuz? 10 saat tok tutuyor.
Ebru Şallı'nın yapmadığı yemek yok. Aklınıza ne geliyorsa uzak doğu, yakın doğu, Arap işi, İtalyan mutfağı, Fransız mutfağı hepsini yapıyor ama malum kendileri vejetaryen. Haliyle kendi başına kaldığında kendisine yaptığı en iyi yemek vejetaryen güveç.
Ama her gün değil, her gün tüketiyor olsak gerçekten buna can dayanmaz.
Ebru Gündeş. O da mutfağa girdi mi çıkmak bilmeyen, mutfağı seven ünlülerden. Ebru Gündeş'in en başarılı olduğu alan her türlü köfte ama en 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 iddialı olduğu kadın budu köfte. De yener. Onu evde elini soğuk sudan sıcak suya sokmayan biri olarak sakın hayal etmeyin.
Eğlenceli, güzel geçiyor. İşimizi yapıyoruz. Herkes de işimizi konuşuyor.
Hande Yener'in de mutfak hünerleri çok fazla. O da sebze yemeklerinde usta. Özellikle kapuskada 10 numara. Kapuskayı eğer çocuğunuz sevmiyorsa bir gün rica edin Hande Yener'den, size öyle bir kapuska yapar ki çocuğunuz sizden günde 3 öğün kapuska ister. Yıldız Tilbe. İzmirli olunca haliyle balık işlerinde bir numara. Tabi sadece balık değil, Ege'nin meşhur kabak çiçeği dolmasında da çok ama çok başarılı Yıldız Tilbe. Defne Samyeli, 45 kiloluk starımız o. 45 kilo olunca diyeceksiniz ki bu kızın evinde yemek pişmiyor. Bu kız hep aç dolaşıyor ama öyle değil. Mutfakta bambaşka biri oluyor Defne Samyeli. Hamur açmada çok yetenekli. Su böreğini mükemmel yapıyor Defne Samyeli. Gupse Özay. 7/24 milleti güldürüyor sanmayın. Mutfakta komiklik değil, harikalar yaratıyor Gupse Özay. Genç oyuncunun en iyi yaptığı şey çikolata soslu pastalar.